Hepinize merhaba arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Rüya şu an oyuncak seçiyor, dedemlere gideceğiz.
İçeride ben. Ay. İçeride ben
Arkadaşlar gördü de bence
alayım.
Rüya şu an görmemezlikten geliyor. Şimdi şurada kapının önünde bekleyeceğiz. Bence gördü arkadaşlar ama görmemezlikten geldim. Şuranın kapaklarını kapatalım. Örtülerimiz varmış orada. Gördü arkadaşlar. Ama böyle yapacağım. Herhalde kapatamadım.
Evet. Ne oldu?
<laughs> Yakaladım. Tamam, ne yapıyordun?
Dedemle gidiyoruz ya, oyuncaklarımı hazırlıyorum.
Sen beni az önce gördün değil mi? Görmemezlikten geldin.
Hayır, görmedim.
Gördün. Gördün. Neredeyse kameranın içine girdin.
Ama fırladım. Ben ne yapıyordum telefonla?
Ha?
Ne yapıyorsun telefonla?
Hiçbir şey.
Niye öyle tutuyorsun?
Video çekiyorum. <laughs> Aslında gördü de. Arkadaşlar telefonla başka bir şey yaptığımı sandı galiba. Ay, yamuk tuttum kamera. Şöyle yamuk oldu biraz.
Ama ilk başta görmedim.
Tamam bak şimdi böyle, ay pardon. Böyle deyince arkadaşlar farkına <laughs> vardı Rüya olayın. Ne alacaksın başka?
Dolaptan bir şeyler bakacağım.
Bakıyor arkadaş. Şöyle biz de yanına gidelim. Hop, bakın burada mayolarımız varmış. Bunu şuraya koyalım şöyle. Burası biraz dağınık. Ay babamı ver. Babişimi ver. Baba. Hop. Arkadaşlar yarın da bu videonun devamı gelecek. Çünkü yarın da burada baba. Yarın da dedem.
Neyse bu kadar şey alacağım. Başka şey almayacağım.
Tamam gel o zaman. Görüşürüz yap.
Dur, aynı yerden bay bay yapacağım.
Bu sefer dur ama bu sefer baba yapsın bay bayı.
Evet. Ama ben burada.
Al şunu tut kucağından, tut kucağından.
Hayır, ben kalkayım ama otur.
Aa, evet arkadaşlar. Rüya fil oldu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.